Herkese merhaba. Bu benim kanalımdaki ilk videom. İnşallah beğenirsiniz. Beğenirseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Şimdiden teşekkür ederim. Şimdi sizlerle içi dondurma dolgulu leziz mi leziz irmik helvamızı yapmaya başlıyoruz. Önce şerbetimizi hazırlamaya başlıyoruz. Bunun için 1 su bardağı süt, 1 su bardağı şeker, 1 su bardağı da su ilave edip güzelce karıştırıyoruz. Şekerin erimesini sağlıyoruz. Daha sonra ocağın üzerine aldığımız tavamızın altını en yüksek ısıda açıyoruz. Ve 2 yemek kaşığı tereyağı, çeyrek çay bardağı sıvı yağ ilave ediyoruz. Tereyağı eridikten sonra 1 su bardağı irmik ilave ediyoruz ve koyu kahverengi renk alana kadar karıştırıyoruz. Ben yaklaşık 20 dakika boyunca karıştırdım. Bu arada ocağın ısısını orta ısıya ayarlıyoruz. İstediğimiz renge ulaştıktan sonra hazırlamış olduğumuz şerbetimizi dikkatlice döküyoruz. Üzerimize sıçramamasına özen gösteriyoruz. Ve ocağımızın altını tekrar en yüksek dereceye alıyoruz. Bu şekilde 1-2 dakika boyunca karıştırıyoruz. Ve ocağın altını tekrar kapatıp tavamızın üzerine de kapağını örtüp suyunu çekene kadar dinlenmeye bırakıyoruz. Yaklaşık 5 dakika dinlenen helvamız artık hazır. Daha öncesinde istediğimiz porsiyon ölçüsündeki kaplarımıza streç film geçiriyoruz. Helvamızı iyice güzelce tekrar karıştırıp hazırlamış olduğumuz porsiyonluk kaplarımıza ortası çukur olacak şekilde koyuyoruz.
Sonra ortasına sade dondurmadan bir kaşık ilave ediyoruz. Tekrar helvamızla üzerini kaplıyoruz. Biraz bastırarak helvamızla her tarafını kaplıyoruz. Sonra kabımızı ters çevirerek sunuma hazırlıyoruz. Üzeri için ben fındık ve çikolata sosu tercih ettim. Siz istediğiniz gibi sunum yapabilirsiniz. Bu şekilde toplam 4 tane çıktı. 4 kişilik leziz mi leziz irmik helvalarımız hazır. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı ve Instagram'dan da takip etmeyi unutmayınız. Çok teşekkür ederim.